Buyur. Öyle açayım dedim sana.
Estağfurullah. Galatasaray'la ilgili şunu söyleyeyim. Bir kere Fatih Terim benim bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirdi. Sıfır stoperle ve sıfır santrforla oynadı. Bak sıfır stoper, sıfır santrfor. 3 tane orta sahayla defans kurdu. Lemina, Donk ve Seri 3 tane iyi ayakla. Bunların bir tanesi driblingçi olmak kaydıyla oyun kurdu ve sıfır santrfor oynadı. Bunu yıllar evvel Zagallo, daha sonra da bunu gündeme getiren şeydir.
Guardiola'dır.
Yok, Guardiola'nın hocası Bielsa'dı.
Ha, Bielsa tabii. Ama Bielsa kısıtlı malzeme nedeniyle atletik ve sırf baskı falan.
Sonra da bunu Guardiola söylemiştir. Futbol 11 tane orta saha oyuncusuyla oynanacak artık diye. Bunu söylemişlerdi. Ve onların bir kızıl elmasıydı bu yani. Öyle bir idealleri vardı.
İdeali. Büyük ideal.
Şimdi bu ideal lig Fatih Terim mecburiyetten gerçekleştirdi. Bak mecburiyetten. Ve golü de savunmacı olmayan savunmacıların hatasından filan yemedi. Savunmacı olmayan savunmacıların hatasından yemedi. Savunmacı olan adamın arkasından attılar golü. Ancak 3 tane ayağı iyi oyuncuyla, öndeki de 3 tane ayağı iyi oyuncuyla Feghouli, Emre Akbaba ve kısmen Onyekuru'yla çok pas yaparak bana göre Başakşehir'in bütün planlarını bozdular. Lakin yetmiyor abi. Kalite bir yerde yetmiyor. Yani işte kalite dediğimiz şey bu. Nasıl yetmiyor? Nasıl yetmiyor? Yani Saracchi'nin yerine orada mesela Riera olsa o kafayı vurdurma. Attım. Tamam. Hadi vurdurdu yedi. Ya Onyekuru'nun yerine biraz daha iyisi olsa ikinci golü atar mesela. O Emre Akbaba'nın bıraktığı topu. Dediğin doğru.
Mert çok iyi kurtardı ama pozisyonu.
Belhanda ile Ömer Bayram yerine mesela elinde atıyorum biraz daha farklı oyuncular olsa ha mesela açı alırsın.
Emre ile Okan olsa mesela futbolculuğundaki.
Yani çok çok iyi.
Okan'ın attığı golü hatırlıyor musun futbolculuğunda? İşte İtalya Euro 2000'de.
Tabii.
Mesela öyle bir pozisyon vardı. Anladın mı?
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum arkadaş.
Belhanda'nın girmesi gereken.
Yani nereye varacağım? Şuna varacağım. Şimdi Galatasaray büyük takım olduğu zaten biliniyor. Yani bunu söylememize gerek yok ama büyük takım ruhuna da sahip. Yani Linnes aylar sonra oyun oynuyor. Onun yaptığı bindirmeleri ve özgüveni şampiyonluk yolunda 2-3 senedir oynayan Kayseri yapamıyorsa burada o psikolojik ağırlık önemlidir. Bu bir. İki, çok çok iyi bir taktikle, özgüvenle ve bu bireysel performans olarak da hepsi iyiydi gence. Biraz Belhanda hariç. Ömer hariç. Ömer'le Belhanda vasatı aşamadılar. Katılıyorum. Onun dışında Emin Bayram'da. Hepsi gayet iyiydiler. Ama işte kalite bir yerde yetmiyor abi. Bak sen ne kadar iyi teknik direktör olursan ol. Ne kadar iyi taktik olursan en önemli şey kalite.
Yani gücün yetmiyor herife.
Örnek vereyim Falcao farkı.
Ha, evet.
Bielsa'dan örnek verdin. Atletik Club Bilbao, Manchester United'ı eledi, Schalke'yi eledi UEFA finaline çıkarken. Atletico Madrid ama finalde Falcao'su vardı.
3-0 bitti. Tabii yetmiyor.
Çoktan bitti maç yani.
Yani yetmiyor abi. Bir yere geldiğin zaman artık şimdi ben Fatih Terim olsam mesela şunu derim ya, ben daha ne yapayım abi derim.
Maç bitmeden maç bitti yani. Falcao bitirdi maçı yani. Falcao attı değil mi o maçta golleri?
Ya 7 tane oyuncum eksik.
Baksana be. Atletik Atletico maçıydı tabii.
Üçünde Falcao attı. Üçünde Falcao attı. En azından ikisini.
Ben 2'den sonra izleyemedim üzüntüden.
En azından ikisini.
Ya.
Ya şimdi baba Fatih Terim olsan der ya ben daha ne yapayım ya. 1-0'dan geri geldik. Bu kadar eksiğim var. 1-1 yaptık. Ya Onyekuru 10 da atsın artık diyeceksin. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi orada bu tarafta oyununu tutturamıyor. Oyunu tutturamıyor. Yani bildiğimiz oyununu oynayamıyor. Rakip onun oyununu bozuyor. Ama işte belli kaliteler onu ayakta tutuyor. Ne o belli kalite? Mert Günok tutuyor oyunu mesela. İki yerde yemiyor adam golü. Emre Akbaba'nın ilk yarıdaki pozisyonuyla Onyekuru'nun o pozisyonunda yemiyor çocuk golü. Yemeyince bu sefer diyorsun ki lan bu tamam yani buna o zaman sert vurayım. Sert vurunca da yemiyor. O zaman sana işte orada oyunu tutuyor. İki, abi Dembaba'yı sokuyorsun. Şampiyonluk görmüş oyuncu. Şey oyuncu. Ne derler ona? Tecrübeli Premier Lig görmüş. Chelsea'de forma giymiş. Bilmem ne yapmış bir adam yani. Şimdi bu adam o psikolojik bağırlığı bak. Klişe hemen fark etti. Yani Epureanu gibi bir oyuncu bile Ponk bile biraz titrediler. Ama işte Klişe titremedi abi. Durdu adam yani. Biliyor çünkü bu havaları.
Epureanu da şampiyonluk görmedi ama hiç titremedi.
Ha, titredi titredi. O da titredi. Şimdi Klişi'nin mesela Klişi işte çok kötü.
Nasıl titredi? Asıl titreme ben sana söyleyeyim işte. Visca kırmızı gördüğü zaman bizim arkadaş neydi? Tahsin. Başakşehir'i de koydu. Çok şahane bir sanatçı kendisi.
Evet şu an harika. Tahsin kardeşim çok seviyoruz.
Güldürüyor bizi gerçi sağ olsun var olsun. Pandemide hep onu izleyip rahatladık.
Evet.
Orada böyle Tahsin mesela o pozisyonda kendini yerlere atmıştır. Visca ilk kez kırmızı gördü. Asıl Visca titredi.
Dur. İşte onu diyorum.
İrfan Can titredi. O Emre Akbaba'nın çalımı var ya arkadan faul.
İşte onu diyorum. İşte çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Çok doğru. Aynen oraya gelecek.
Yani Epureanu'ya gelme, o ikisine gel.
Aynen oraya gelecektim.
Asıl yıldızlarına gel.
Crivelli, Visca ve İrfan Can kayboldular abi. Şimdi o zaman benim aklımda geçen sene final maçı Galatasaray. Ondan evvel Beşiktaş'ta yarışırken bakıyorum şimdi. Ondan evvelki sene gene Galatasaray'la yarışırken düşünüyorum. Visca çok iyi futbolcu. Gerçekten çok lazım, çok istikrarlı. Çok hiç sakatlanmıyor neredeyse. Her sene 10 golü kesin var. Ama büyük takımın final maçı oyuncusu mu? Değil abi. Bir kere daha belli oldu. Ya Saracchi sarı kartlık. Onun üstüne oynayın biraz ya. Yok. Ya işte o level'ı bak o level'ı atlayamadı.
Nasıl uyanık ha?
Görüyor musun?
Ben de aynı şeyi düşündüm.
O level'ı atlayamadı. Mahmut bence mükemmel bir oyuncu. Bak çok gerçekten süper bir oyuncu. Türkiye'nin en iyi 6 numarası adam.
Türkiye'nin en iyi 6 numarası.
Türk olarak.
Türk olarak. Türk olarak. Zaten milli takımımızda da şahane. Abi ezildi adam, ezildi yani.
Canı çıktı adam.
İki maçları, iki finaldir. Geçen seneki Galatasaray finali. Bu seneki bu Galatasaray maçı. Bugün Şansal abi de yazmış. Yani final kazandığını görmedim 5 senedir diye. Abi ezildiler. Ya İrfan Can tamam şahane bir, o orta değil o pas o. Bildiğin asist o işte yani.
Çok iyi asist, evet.
Ama onun dışında sahada yok. Şimdi ama Demba Ba ben buradayım dedi. Klişi ben buradayım dedi. Mert Günok ben buradayım dedi. Bunların sayısı artmazsa, sorumluluk alanların sayısı artmazsa Başakşehir neden şampiyon olamadığını burada arasın. Bu bir.
Gördüğü kartlardan dolayı şampiyonluk yarışında Trabzonspor'un eline bir wild card dediğimiz. Hani aslında gitmişti ama gitmedi, dur devam ediyor diye konuşuyoruz.
Wild card dediğimiz bir şey verdi. Trabzon'a geçince o paniği de orada da gördüm ben.
Ama üçü birden oynamayacak. O zaten çok daha fazla.
Orada da anlatacağız.
Ona geleceğiz de.
Trabzon'a geçince anlatacağım onu.
Burada ama bak Okan Buruk'un bir farkı var. Bir süre sonra dedi ki biz hiç kendi oyunumuza boş ver dedi.
Ulan 1-1 de fena değil dedi.
Bir puan da kalalım, sakin kalalım dedi. En azından çünkü Visca'yı kaybetti.
Mahmut'u kaybetti, Alexic'i kaybetti.
Alexic'i kaybetti, Mahmut. Bir kere Mahmut dediğin gibi yani milli takımın da bence çok değerli parçası.
Türkiye'nin Türk olarak en iyi 6 numarası. Hiç tartışmam yani.
Bir de şu fark var. Mahmut bayağı ikinci lige düştüğü zaman İstanbul Büyükşehir kulübün tek böyle kurumsal hafızası.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ama işte Mahmut'un hatasından gol yiyorsun. Bak o hatayı yapmaz Mahmut normalde.
Tamam işte ama
Ya adam Fransa'ya karşı yapmamış. Ama bu final maçlarında yapıyor işte. Niye?
niye?
Onu yaşayamamışsın. Bir kere şampiyon olsunlar. Gelecek sene bu hataları yapmazlar.
Doğru söylüyorsun. Liverpool'dan ya.
Ha. Çünkü niye? Neden abi? Neden biliyor musun?
Dayanamıyorum ama ya.
Çünkü yapan işte bir kere yaparsan hep yaparsın. Yani daha yapamadılar.
Şimdi Liverpool'da örnek vermiyorum. Liverpool zaten 30 yıl olamadı, çok fazla büyük takım için ama 19. kez oldu, bu da çok iyi.
Tabii tabii.
Şimdi Beşiktaş'tan örnek vereceğim.
Abi Liverpool'un geni var ama geni.
Tabii. Şimdi bak Beşiktaş'tan örnek vereceğim.
O geni var Liverpool.
Gen meselesine bağlayacağım.
Başakşehir'in o geni yok.
Şimdi Abdullah Avcı ile Beşiktaş'ın DNA'sı niye uyuşmadı? İşte tam da bu yüzden. Bilic'te zaten en önemli sorun buydu.
Beşiktaş'ta.
Bilic'in son 8 hafta.
Kısa geç ama Beşiktaş'ta açalım.
Hayır.
Bilic'te de vardı öyle bir şey.
Açacağım.
Evet doğru.
Bak Bilic'te de o sıkıntı vardı. Mesela Bielsa hocamda da var ama Bielsa hocamın tamamen teorik. Ona Leeds United, Newell's Old Boys, Atletik, Marsilya fark etmez. O onu istiyor. Çünkü niye? Tüm sezon %100 böyle hücum pres futbolu. Ama ne yaptı? Bu sene Leeds'te vazgeçti. Yeniledi. Klopp heavy metal futbolundan daha temponun maç içinde farklılaştı oyuna geçti. Başakşehir'de de Okan Buruk bunu yaptı. İnan Abdullah Hoca'nın geçen sezon son 8 maçta kaybettiği puanlar kendi oyunumuzdan taviz vermedik. Kendi oyunumuzdan taviz vermedik. Ver hocam. Kendi oyunundan Klopp taviz verdi.
Abdullah Avcı olsa dün yenilirdi.
30 sonra şampiyonluk geldi.
Onu biliyorum.
Okan Hoca'nın bence artısı bu.
Dün mağluptu canım. Abdullah Avcı mağluptu.
Yani ben bu maç itibarıyla Galatasaray yerine Fenerbahçe'de oynamış olsaydı Okan Buruk, Erol Bulut'un önünde olurdu teknik direktör olarak.
Ben zaten önünde diyorum.
Hayır. Ben bir de bunu da çok iddialı şekilde söylüyorum. Galatasaray yerine kariyerini futbolculuğunda Fenerbahçe'de oynamış olsaydı Okan Buruk çok daha önde olurdu diyorum.
Ben onu da söyleyeceğim.
Doğru bir hareket yaptı o bir puana giderek.
Okan Buruk ligin ilk yarısında Galatasaray maçında ve Beşiktaş maçında ve Fenerbahçe maçlarında. Bak iki Fener maçında, Galatasaray maçında, Beşiktaş maçında çok fazla saygı duydu rakibine. Korktu. Bugün, dün korkmadı. Ama değişikliklerde geç kaldı. Onu da öğrenecek. Bak ama korkuyu aşmış. Değişiklikler, durum 1-1. 2'yi bulamadın mı? Abi bu Galatasaray, bunları sen hemen önlemini alacaksın. Orada hata yaptı bence. Ama dediğin doğru. Aman abi bir puan da kötü değil dedi. Onu korudu hiç olmazsa. Yoksa yenilirsin. Ve son saniyede de Gökhan İnler doğru tercih yapsa belki kazanırdın da.
Oyundan taviz vereceksin.
Ama dediğin doğru abi, bazen de diyeceksin ki tamam abi bu bir puan bir puandır diyeceksin. Dolayısıyla ben Okan Buruk'u down winner bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ve ben sene başında, geçen sene yazdım bunu. Daum destekli Okan Buruk benim adayım dedim. Daha o zaman Başakşehir bu durumlarda değil. Çünkü görüyorum ben. Adamda bir şey var. Adam bir şey gösteriyor bana. Yani Akhisar'da göstermiş. Rize'de göstermiş. Burada da göstermeye devam ediyor. Tebrik ediyorum kendilerini. Şimdi Antalya'da zurnanın zırt dediği yerdeler. Bak zurnanın zırt dediği yerde. Şimdi İrfan büyük topçu mu? Yoksa yani büyük balığın, büyük denizin büyük balığı mı? Yoksa küçük denizin büyük balığı mı? Şimdi göreceğiz. Visca'yı gördük. Visca küçük denizin büyük balığı.
Visca, Visca.
Visca küçük denizin büyük balığıymış abi. Onu gördük. İrfan Demba tamam ezilmedi adam. Ben buradayım dedi.
Abi herhalde ya.
Dağıttı tamam, adam dağıttı ya defansı.
Baba yani. Bir de kaç yaşına gelmiş tabii canım.
Tamam defansı dağıttı. Klişi dağıttı mesela. Robinho'nun fizik gücü iyi olsa o da ezilmezdi. Fizik gücü yok.
Robinho hiç var mı yok mu tabii canım.
Fizik gücü yok. Fizik gücü yok.
Alıp gidemiyor bile. En iyi yaptığı şey durmadı.
Ha, ama Crivelli ezildi. Alexic bile dağıldı. Sallandı yani. O, şimdi göreceğiz bak.
Alex işte cezalı duruma düşme sebeplerinden bir tanesi o.
Epureanu. Şimdi göreceğiz Epureanu'yu. Mehmet Topal'ı. Mehmet Topal bu işleri buraları bilen oyuncudur. Bu havaları bilen adamdır.
Gökhan da.
Ama göreceğim bak şimdi İrfan Can'ı, Crivelli'yi, Gulbrandsen'i. Büyük denizin büyük balığı mısınız? Küçük denizin büyük balığı mısınız? Bu final. Buradan maçı 3 puan alırsa Başakşehir yolu yarılar abi.
Trabzonspor Galatasaray'ı yenerse, daha doğrusu Trabzonspor'un en büyük rakibi kim biliyor musun? Başakşehir falan değil.
Kendisi canım.
Kendi duygularını kontrol edememesi.
Kendisi. Şimdi Trabzonspor'a geçmeyelim.
Hayır geçmiyoruz ama söylüyorum, açıklıyorum. Başakşehir'in buradan verirse kaç kişi ne kadar tepki gösterecek?
Evet.
Sen ona bak. Ama Trabzon verirse Hüseyin Hoca'nın yerinde olmak ister misin?
Tabii. Ben vermese de Hüseyin Hoca'nın yerinde olmayı. <laughs> Yani şampiyon olsa da istemem yani. Şimdi oraya o zaman geliriz de. Şunu söyleyeceğim. Eğer Başakşehir Antalya'yı yenerse Pazar günü Trabzonspor Galatasaray maçına 5 puan geride çıkacak. Bak bu psikoloji şeydir. Bir gün bir gün. Bir maç eksik filan. 5 puan geride. Bu psikolojiktir abi. O yüzden şimdi İrfan Can, efendim Gulbrandsen, Berkay Özcan. Şimdi sorumlu. Şimdi hocalıktan çıktı iş artık. Şimdi bu maçları futbolcu alacak abi. Bu maçların birkaç tanesi bir futbolcu bir tane atacak. Kaleci belli oldu. Kaleci seni tutacak yani belli oranda. Belli oranda tutacak.
Kaleci getirdi buraya zaten.
Sen bu şampiyon olursan bu maçta kalecinin büyük avantajı var bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sezon Başakşehir'in en iyi oyuncusu kimdi sence?
Mert çok iyiydi bu sene.
Bence bir Mert, sonra diğerleri. Hani bazen Crivelli, bazen Demba Ba, bazen Visca.
Mert çok iyi. Çok haklısın.
Visca bütün sezon böyle her maç süper oynamadı yani.
Yani ama yani sivrilen çok haklısın. Sivrilen Mert'tir. Doğru söylüyorsun.
Mert Günok'tur ya. Muazzam kaleci.
Zaten istatistiklere de yarı yansımış. Ceza sahası içinde dur şunu bitirmeme izin ver.
Peki bitir, sonra ben seni zaten bitireceğim.
Ceza sahası içinden gol kurtarma işinde Muslera %69'muş ve o birinci. Uğurcan Çakır 68, Mert Günok 67. Yani zaten belli yani durum. Buyur kardeşim.
Fenerbahçe'de niye Mert Günok kalmadı kardeşim?
Abi o zaman iyi değildi Fener'de.
Potansiyeli çok yüksekti.
Ya o zaman Volkan vardı, kalabilir mi ya? Yerlere ham yaparlar adamı ya. Volkan abisi var orada. Volkan varsa ilgi şey Volkan oynar vardı. O zaman makarna yap Volkan, takımı topla Volkan vardı yani. Oynayabilir miydi hiç o zaman?
Makara yapıyorsun, makarna değil de. Kardeşim öyle şey olur mu ya? Kurumsal devamlılık.
Yani kurumsal devamlılığı yani.
Verirsin kiraya.
Kurum oranın kurumsallığı işte Volkan iyiyken Volkan'dan iyisi yok.
Peki bu sezon
Volkan çalışsa Volkan'dan iyisi yok diye diye biz iki şampiyonluk gitti ya. En az iki şampiyonluk. Final gitti kardeşim. Dur Fener'e gel, benim canımı sıkma.
peki <laughs> tamam, yok gelmiyor olsun canım.
Benim moralimi bozmayın. Benim moralimi bozmayın.
Anti siz şey işte böyle anti ve Altay cephesi olarak Altay'ı almanıza gerek kalmazdı ki Mert Günok kalsaydı.
Biz Antalya cephesi değiliz. Anti Altay cephesi değiliz. Altay'ı da seviyoruz. Niye Anti Altay cephesi olalım? Biz gerçekçiyiz.
Niye Berkay'la sen
Yo gerçekçiyiz biz. Olmaz diyoruz. Bu başka.
nesi?
Yani başka bir şey. Yani bizim fikrimiz doğru olmayabilir. İlla bizim dediğimiz de doğru değil.
Yo ben de benim fikrim bence bak benim fikrime doğru.
Ama
Altay Mert Günok olmayabilir. Bunu ben kabul ediyorum.
evet.
İleride Mert Günok olamayabilir.
Mert Günok da Fenerbahçe'deyken iyi bir sezon geçirmediği bir dönem vardı. Ama o zaman kişisel problemleri de vardı. Biliyorum ben çocuğun.
Tamam, o kişisel problem çözülünce gördüğün gibi mis gibi kaleci. Çok iyi kaleci abi.
Tabii bence de ne güzel evet.
Çok iyi kaleci gerçekten.
Evet iyi kaleci aferin. Milli takımımızda da iyi kaleci.
O yap. Ben sana söyleyeyim mi? Başakşehir değil. En çok şampiyon olan büyüklerde oynasaydı posterleri veriliyordu. O kadar iyi kalecilik yaptı bu sezon.
Yakışıklı çocuk. Evet. Hani postları anlamında söylüyorum.
Kaleci de benim için yakışıklılık hiçbir şekilde kriter değil biliyorsun.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ya evli mi Mert kardeşim?
Çok güzel ya. Çok güzel. Dolayısıyla bilmiyorum.
Mert kardeşim evli mi? İşte evli değilse mutlu evlilikler de. Önemli olan mutlu olmak.
Dolayısıyla Galatasaray Trabzonspor maçında bence gene elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ha yenilirse Ondan sonra son 4 maça Galatasaray lay lay lom çıkar. Büyük ihtimalle de Beşiktaş'a geçilir. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Geçilir.
Yenerse eğer Trabzonspor çıkar çıkar.
Galatasaray lay lay lom falan çıkmaz.
Bak Trabzon'u yenerse ikinciliği zorlar. Onun için çıkacak Trabzon maçına. Ulan ikinci olabilir miyim acaba diye gidebilir.
Sona kadar ikinciliği kovalar.
Ama eğer Trabzonspor'a yenilirse abi lay lay lomlara çıkar. Ben sana söyleyeyim. Lay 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 loy loy loylar olur.
Kubilay lay lom, Kubilay lay lom o güzeldir Behzat Ç'de.
Beşiktaş üçüncü olur o zaman.
O zaman son olarak kendisini yakışıklı Alman ve kaleci olarak tanıtan bazı kişilere itibar etmeyiniz.
İtibar etmiyoruz evet.
Tamam mı? Diyelim, bu bölümü öyle bitirelim.
Galatasaray'ın transfer çalışmalarıyla ilgili de gelecek haftalarda biraz daha gelecek haftalarda birkaç tane çalışmayla geleceğiz sizin karşınıza.
Evet, o gelecek haftaya kalsın. Şöyle haftaya zaten üst üste oynanacak maçlar.
Evet, pazartesi, çarşamba.
Galatasaray Trabzonspor maçından sonra hafta içi de herkes oynayacak.
Pazar, çarşamba, cumartesi, salı.
Ha, biz o yüzden her şey daha belli olacak ligde.
Çünkü Galatasaray'da enteresan gidişler var. Yani bir gelişlerden ziyade enteresan gidişler olabilir.
Haftaya.
O yüzden onu haftaya konuşalım.
Haftaya şimdi bir alta böyle abone oluyorsunuz. Haftaya kaçırmıyorsunuz. Yani Serdar Ali'nin dediği her şey çıkıyor.
Yok canım yani ne çıktı?
Abi hakikaten ben böyle şey görmedim ya.
Ne çıktı abi?
Abi en son bir tane çıkan var. Bu bölüm bitince ben sana kamera kapalıyken söyleyeceğim. Çünkü yani böyle bir tehlikeli çıkış görmedim ben ya. Diyelim, evet. Merak ettirelim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Ne konuşmak istiyorsun? Fenerbahçe mi Beşiktaş mı?
Sen bilirsin, fark etmez.
Sen bilirsin güzel kardeşim. Seni mi kıracağım yani?
Fener'in neyini konuşalım kardeşim? Trabzon'a geçelim.
Aa, Fenerbahçe konuşalım.
Trabzon'a geçelim.
Yok sen bu hafta önce ha peki önce Trabzonspor.
Trabzon'a. Trabzon'a geçelim abi.
Tabii önce Trabzonspor.
Başakşehir'den sonra Trabzon'a geçelim.
Tamam. Peki.